Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi beşte ana kadro mücadelesi devam ediyor. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ana kadroya giren dokuzuncu ismin kim olacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi beşte ana kadroya giren sekizinci yarışmacı paylaştığımız gibi İhsan oldu. İkinci gruptan ana kadroya girecek sadece iki yarışmacı kaldı. Yarışmacılar ilk turda verilen ürünle kendi tabaklarını yapıyorlar. İlk turda yarışmacılara bir et verildiğini görüyoruz. Kuzu but olabilir diye düşünüyorum. Yarışmacılar bu eti kullanarak kendi tabaklarını yapacaklar ve başarılı olanlar ikinci tura geçecek. İkinci turda ise şeflerin verdiği tabağı yapacaklar. İkinci turda bu kez Türk mutfağından bir yemek veya bir tatlı gelebileceğini düşünüyorum. İlk gruptaki yarışmacılar ile ikinci gruptaki yarışmacılar arasında bir tartışma var. Dünkü bölümde Mehmet Şef Çağatay'ı aşağıya tarif verdiği için kulise göndermişti. Bence bu uyarıyı yapmakta geç bile kaldı. Yukarıdaki bazı yarışmacılar aşağıya çok karışıyor ve çok bilmiş davranıyorlar. İkinci gruptaki yarışmacıların çoğu bence ilk gruptakilerden iyiler. İlk gruptakilerden bazıları ikinci grupta olsa ana kadroya giremeyebilirlerdi. Sizler bu konuda kimi haklı görüyorsunuz? ÇAĞATAY mı, BARIŞ mı? Ana kadroya kimin gireceğine gelirsek, ana kadro için en yakın isimlerin AYTEN ve Alperen olduğunu düşünüyorum. BARIŞ da kendisini göstermeye başladı. Ancak bugün için en avantajlı ismin AYTEN olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ana kadroya kim girer? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.